Ya.
Iy, bu ne?
Кажется, придется прыгать.
Oha, seslendirme var.
Peki o ne?
Bu ne lan? Arkadaşlar bir bakmayın, 2 dakika tuvaletimi edeyim. Bir bakmayın. <laughs> Edemiyoruz. Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Erdi. Bugünkü videomda sizlerle beraber yeni bir seriye başlıyoruz. Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir de yorum atarsanız gerçekten çok sevinirim. Hazırsanız başlayalım ve bugün yanımda kardeşim Günesu var. Hoş geldin.
<coughs> Hoş bulduk. Sesim çıkıyor mu?
Bugün Antartika 88 adlı bir seriye başlıyoruz.
Çıkmıyor ya.
İnşallah güzel bir seri olur. İlk başını oynadım. Azıcık oynadım yani. Bunun herhalde kaydetme yerleri var çünkü devam et seçeneği yok. Bak kapanmış.
Aa.
Demek ki bunun kaydetme yerleri var. İnşallah güzel bir seri olur. Siz de bu seriyi beğenirsiniz. 5 like'ı geçerse <laughs> yenisi gelecek. Hazırsanız başlayalım.
Kalite.
Normalde oynayalım ya. Aşırı zora ve zora gerek yok. Evet, burada bir tane adam var. Bu biziz.
Adamız. Biz miyiz? Ne kadar çirkin. Yüzü gözükmüyor.
Maske takmış çünkü.
Öyle mi?
Koronadan korunuyor.
Sanki beynin içinde gibi.
Bize bir tüfek alıyor. Hem de av.
Büyük kabın üzerindeki
Bakın kaldırabiliyoruz bunları. Lan. Bu ne?
kırsana ya.
Dur, burada bir şey vardı. Heh. Mermi mi bu?
O ne?
Yes, mermiymiş. Şunu alalım. Şuraya koyalım. Aa, canavar sesleri geliyor.
Nasıl
Evet. Tamam. Yüzeye bir çıkış yolu bulacağız. Haydi bakalım. Bu ne lan?
bulamadı?
Ne oluyor?
Ay. Ben bu kadar durmam yeter bence. Ben gideyim.
Ya korkma ya. Korkunç değil. Dedi ve.
Önümüze bir anda çıkıyor.
Jump scare. İnşallah jump scare yoktur. Bu ne ya? Hızlı koşamıyor muyuz? Ağır çekimde yürüyor sanki.
Evet. Ay bağırıyor ya.
Iy, bu ne? Iy, tipsiz.
Ay. Ay tipine.
Lan.
Ay. Geber. Oha. Oh.
Iy.
Çarpıldı.
Merhaba.
Ya ne yapıyorsun?
Iy, çok iğrenç.
O ne ya? Akrep gibi. Ay ama kuyruğu yok, dikeni falan.
Aşağı inelim. Bu ne lan? Burada da aşağı iniliyor.
Neyse.
En iyi yol aşağı inmektir.
Nereye? En iyi yol bildiğimiz yoldur.
Gidilmiyormuş. Lan o zaman niye yaptınız burayı?
Fake şey yapmışlar. Aa, burada da yol var. Kesin buradan.
Ağzına tükürdüm, git. Yok, gidemiyoruz.
Ha.
Parkur mu?
Aa.
Ya olmazsa olmaz parkurlar ya.
Burada biri var.
Кажется, придется прыгать.
Oha, seslendirme var. Atlamak gibi görünüyor dedi.
Oo.
Ciddi misin? Ben de yürüyecektim.
Atlamam gerekiyor.
Bunu alsak aşağı düşer ya.
Atlamam <laughs> ne bilmiyorum.
Dur, geçtikten sonra alalım. Geçtikten sonra alınmıyormuş. Ya belki işimize yarar.
Belki yarar.
Şöyle. Ananı, senin yüzünden atlayamayacağım ha. Kalp atış sesi geldi sanki. Tamam ya, bırak şunu. O ne lan öyle?
Ya şunlar
Lan. Moruk bir git ya. Aa, bunu vurunca ses de çıkıyor.
İğrenç ya. Aa.
Bak. Lan vuramadım ki.
Oha.
Lan bir çekil şuradan.
Çok iyi düşünülmüş.
Sen burada kal, ben seni alacağım. Nerede lan bu?
Ay gene bağırıyor. Kaç tane var bundan?
Lan.
Üf! Ya.
Lan vuramadım. Bekle kardeş, bir mermi doldurayım. Tipsiz. Mermim de yok. Nasıl mermi alacağım lan?
Bilmiyorum. Hepsini ıskaladım.
Mermi yok mu lan burada?
Şu ne? Şu. Şu.
Ya ışık.
Ha, ışığın şeyiymiş ya bu. Peki o ne?
Bu ne lan? Göremiyorum.
Bitti.
İlk bölümü bitirdik mi lan?
Kaç saat önce? Ne oldu acaba?
Önce ne olmuş lan? Evet.
18 Ekim 1988 5:42 Geolojik ara...
В течение последних 6 месяцев экспедиция моего отца Владимира Ефимова занималась бурением льда и исследованием
Geçtiğimiz 6 ay boyunca babam
Ya senin okumana gerek yok.
нескольких доисторических ископаемых на станции Антарктида-1.
Bu nasıl bir bayrak? Kimin bayrağı la bu?
bilmiyorum, şey var hani denizde.
6 недель назад экспедиция
Neyse boş ver.
Evet.
перестала выходить на связь. Сегодня я прибыл в составе спасательного отряда из 4 человек, чтобы выяснить, что произошло.
Ha.
Тогда я еще даже не представлял, что меня ждет впереди.
Ha. Hı hı.
Hayal etseydim keşke.
Gözlerimi açmıştım. Uykudan yeni kalkmıştım. Yatak kadar boyum vardı.
Manzarası bilmem ne bilmem ne.
Lan bu ne? Paralı bunlar. Param yok. Hello. Bu ne lan? Katil paylaşım mu? He.
It filmindeki palyaço.
O can.
Bir yardım çantası vardı.
Televizyon açılmıyor. Film izleyecektim.
Şarjörün
Tuvalet. Arkadaşlar bir bakmayın. 2 dakika tuvaletimi edeyim. Bir bakmayın. <laughs> Edemiyoruz. Aa.
of.
Şuradan çıkalım. Bu ne?
Bir anahtar kartı. Neden okuyorum yazıları ya?
Bir kart almıştım. Bu kitap nasıl bir kitap lan? Güzel kitaba benziyor.
Bir de görmek için ekrana geliyor.
Ve not mu var? Not var hala.
Ah.
Lan tamam. Oo, biz buradayız. Şimdi bizim nereye gitmemiz gerekiyor? Bu ne lan? Bizim bulunduğumuz yer ada. Devam edelim. Aha, bilgisayarda oyun oynayalım. Evet, oyunu kaydedelim. Evet, oyunumuzu kaydettik güzel bir şekilde.
Oradan kaydediyoruz. Güzel.
Korku oyunu bilgisayardan kaydediyoruz. Of, yedim, çok güzeldi. Hava soğuk.
Kapıyı neden kapatmıyorsun? Kapı yok mu?
Yamuk kaldım.
Kapı yok mu?
O da ne? Bir ayak izi. Hemen oraya gitmeliyim.
Алексей, Джек, Гарри, где вы?
Neredesiniz çocuklar? Benim ayak izim çıkıyor mu? Bakayım. Aa, benim de ayak izim çıkıyor. Çok güzel.
Oha.
Bu kimin evi lan? Aman Allah'ım, kan.
Kan. Kan.
Bir el izi.
Allah Allah, çok korktum.
Aa, anahtar, evet. Dur. Nerede lan bizim anahtarımız? Şunu alamıyoruz mu? Nasıl alıyoruz? Aldık galiba. Ha, elektrik yokmuş.
Elektrik yok.
Elektrik, nasıl açacağız?
Bilmem.
Bu ne? Burada bir şey yok. Vadi.
Haritayı buradan alalım.
Var ya bizde harita. Allah neyse. Evet, bir etrafı gezelim ya.
Vadi haritasını alalım.
Oo, balta. Alamıyor muyuz? Aha alabiliyoruz. Aa, baltam oldu.
Alamıyoruz muyuz?
Aa, baltam oldu. Aa.
Sesim çıkıyor mu? Ya da güzel geliyor mu?
Neyse boş ver. Aa, kırabiliyoruz burayı.
Aa.
Ağzına tükürdüğümün tahtaları.
Aa.
Kapıdan niye girmiyoruz? Hayvan gibi bir yerden giriyoruz. Selamun aleyküm. Bu ne lan? Aa, kar motoru. Burada bir kutu var.
Ne?
Kutuyu kırabiliyoruz mu? Bacağına tükürdüm yok. Bu ne? Her şey bu ne, bu ne?
Galeri makinesi.
Bu ne?
Kar motosikleti kayak ya.
He.
Ne?
Ne oluyor lan?
Ne? Onu da bir yerlere vurduğumda ses geliyor mu? 27 Haziran. <laughs>
Ya siz okuyun ya, ben üşeniyorum. Hatta dur okuyayım.
Diyor ve okuyor.
Ama sessiz. Tamam okudum.
Anahtar bizde yok muydu?
Ne anahtarı lan?
Valve kolu silahlardan
Bu nasıl bir koldur? Anahtar, anahtar yok anahtar. Hadi motoru binmek istiyorum, sürmek istiyorum ben. Şimdi bunun anahtarı nerede? Gel de onu bul şimdi ya. Anahtarı ne yaptınız lan? Azıcık gezelim.
Gezelim.
Burada hiçbir şey yok. Burası bizim ev mi? Bakayım, kapısız olan yok. Kimin evi? Ha, bizim ev bu, evet.
Ne yazıyor kapının orada?
Rusça yazıyor. Oraya çevirmemişler. Bayraklar var, evet.
Rus bayrakları mı?
Konteyner var. Burada ne var? Elektrik şey mi var?
Elektrik şeyi var. Evet şeyi.
Bunu nasıl çalıştıracağız? Aha buldum, düğme var. Yakıt yok gibi görünüyor diyor ya. Sen yakıtına tüküreceğim ha.
O, buradan geçemiyoruz. Her işi bize yaptırıyor ya. Neyse birilerinin evinden yakıt makıt çıkar bir bakayım da. Burası kanlı ev. Buraya giremiyorduk. Elektrik yok diyor. Ağzına tüküreceğim he. Şurada bir şey mi var?
Oyun iyice karma karışık oldu.
Benzin mi lan bu? Aa, buldum yakıtı.
Yakıt.
Bu ne lan? Yakıt deposu patlayacaktır. Yanında dikkatli olman gerekiyormuş. Tamam.
Peki neden yanında yanındayız yani neden?
Patlayabilirmiş. Patlıyorsan patla.
Yani.
Tamam, bunu buraya şey yapacağım, dur. Lan yakıt var ya. Yakıtı nasıl şey yapacağız? Yakıtı nasıl koyacağım ben buna ya? Ya neyse ya. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar da daha fazla bu oyunun gelmesi istiyorsanız bol bol like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Buradan devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve de bay bay.